Merhaba arkadaşlar, yeni bir mod tanıtımı videosu ile birlikteyiz. Bu mod tanıtımı videosunda sizlere İnventory Pets, yani Türkçe karşılığıyla arkadaşlar e, inventory petlerini, envanter petlerini e, göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. E, son zamanlarda gene video atmamaya başladım ben. <laughs> Bazen atıyorum, yani bazen denilemez aslında, iki ayda bir ayda falan. Ee, yani bu video planını biraz oturtmaya çalışacağım arkadaşlar. Hatta e, ne birazı, tam bir şekilde oturtmaya çalışacağım, öyle diyeyim yani. E, her neyse, lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada bir ton, e, daha, daha doğrusu bir takım e, envanter petleri var gördüğünüz gibi. E, bunların hepsini anlatmayacağım. Yani hepsini anlatırsam video bayağı uzun sürer. O yüzden e, beğendiğim ve sevdiğim petleri anlatacağım arkadaşlar sizlere. E, dilerseniz o zaman e, Creeper Peti ile başlayalım. Arkadaşlar Creeper Peti, bu arada e, söylemeyi unuttum. E, bu mod arkadaşlar ekstra bir mod, yani e, bunda gelen bir şey değil. E, <clears throat> bu mod arkadaşlar bize e, örnek veriyorum, mesela Podzol'dur. İşte bu blokların yapılışlarını falan gösteriyor yani. E, o yüzden bu modu indirdim. E, belki mesela pet göster, e, bu peti diyelim gösterdim ya sizlere. Bunun böyle e, resibisini, e, yani yapılışını göstereceğim. Öyle söyleyeyim. Neyse, e, <clears throat> başlayalım biz. Evet, Creeper peti dedik. Creeper peti arkadaşlar sağ tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi böyle patlatıyor. E, gördüğünüz gibi böyle patlatıyor yani. Ee, güzel bir şey. Yani aslında güzel denilemez. Mesela diyelim ki siz oyn, e, Survivor oynuyorsunuz ya da Hardcore olabilir. Hardcore'da mesela vurdunuz ya adama. E, adama diyorum. Adama diyorum pardon. E, zombidir, iskelettir falan savaşıyorsunuz. Bir anda eliniz bir anda işte e, bire ya da başka e, bu petin olduğu bir slota, e, slota çarpıyor. İşte tuş, tuşa çarpıyor falan. Ee, sağ tıkladığınız anda bir anda patlı, patlıyor ortam. Gördüğünüz gibi. Yani bu pet biraz sıkıntılı. Yani biraz tehlikeli bir pet, öyle söyleyeyim. Ee, ama mesela e, iyi tarafına bakın, e, iyi tarafına bakacak olursak, e, mesela diyelim ki siz e, kaçmaya çalışıyorsunuz. E, arkanızda bir sürü bir e, nasıl diyeyim, canavar canavardan kaçıyorsunuz falan. İşte e, bir anda böyle patlattığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi, tabii bu şansa bağlı oluyor. Bazen böyle çukur açıyor, bazen öyle e, etrafı geniş çaplı bir patlama oluyor yani. E, böyle kaçabilirsiniz. Yani bilmiyorum. Ben bu peti Aslında çok e, tehlikeli bir pet olarak görüyorum yani, öyle söyleyeyim. Bu arada bu petin yapılışında şu anda ekranda görebilirsiniz. Pardon. Şu anda ekranda görebilirsiniz arkadaşlar. E, altı tane Emerald Nugget. E, bunlar da e, bu modla birlikte geliyor. E, Gunpowder, Diamond, bir de Gold Ingot. Yapılışı dediğim gibi bu şekilde. Başka bir pete geçelim. Enderman Pet. Arkadaşlar Ender <coughs> pardon. Ee, sesim gitti. Enderman Pet bakın gördüğünüz gibi animasyonlu olarak geliyor. Bakın. Göz kırpıyor, ondan sonra kayboluyor yani. Ee, az çok anlamışsınızdır zaten. Sağ tıkladığınız zaman arkadaşlar istediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz. Bu arada e, söylemeden edemeyeceğim. Bu petler arkadaşlar belli bir canları var. Yani e, mesela bir, bir tanesi üç kullanımlık, bazıları iki kullanımlık oluyor. Ve ayrıyetten arkadaşlar bunların favorite food dediğimiz e, bir olayları var. Gördüğünüz gibi Obsidian Nugget'la e, besleniyormuş bu. İstediğiniz gibi dedi, e, istediğiniz gibi e, ışınlanabiliyorsunuz yani bu pette. E, Ghast Pet'e geçelim. Ghast Pet arkadaşlar. E, ya birçok pet zaten mob e, üzerine kurulmuş petler. E, moblar ne yapıyorsa onlar da bunlar da onu yapıyor. Sağ tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi gaz gibi, e, hayalet gibi patlatabiliyorsunuz ortamı. Bakın gördüğünüz gibi bayağı iyi. E, aslında bu pet de biraz sıkıntılı. Yani daha doğrusu tehlikeli bir pet. Hani mesela ağaçlı bir ortam, e, ormandasınız diyelim. Bir anda sağ, e, yanlışlıkla bunu aldınız ve sağ tıkladınız. Orman kül olur yani. O yüzden ya ben bu petlerin sürekli eksilerini söylüyorum da hani artıları da tabi var eksilerine nazaran. Ee, <clears throat> e, artısı şöyle olabilir. Mesela büyük bir e, diyelim ki şöyle bir e, diyelim ki <clears throat> yaratık grubu bulalım. Ha. Burada mesela bir ton yaratık var. Şurada da var aslında. Evet. Mesela diyelim iki tane creeper var ya. Buna şunlara bir sağ tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi üçte hatta bir tanesi hasar yiyor. Gördüğünüz gibi. Yani e, bunları çok büyük e, çok büyük değil de bir grup e, bir grup canavarlı e, canavar olduğunu farz edin. Öyle yok edebilirsiniz bu pette tabi. E, tabi biraz kullanması zor. Yani başka yere de atabilirsiniz dediğim gibi. Neyse, bu petin yapılışı da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu arada e, yapılışlarını R harfine basarak e, gösteriyorum. Recipe, e, recipe'nin baş harfi. E, gördüğünüz gibi böyle e, Nether Quartz, Blaze Powder, Diamond ve Gold. Evet. Bu arada bir time set yaparsak hoş olur.
Öyle. Hatta bunları böyle peaceful'da halledebiliriz yani. Evet. Ee, şurada da ateş yanıyormuş. Ee, <clears throat> başka pet'e geçelim. Iron Golem Pet. Iron Golem daha doğrusu. Bu arkadaşlar en güzel petlerden biri. Şöyle göstereyim. Hatta neden böyle yapıyorum ki? Evet. Buna sağ tıkladığınız zaman arkadaşlar canınızı iki katına çıkarıyor. Tabi şöyle. Canınızı iki katına çıkarıyor ve daha güçlü oluyorsunuz yani. Ee, eskisinden nazara iki kat, e, iki kat daha güçlü oluyorsunuz. Bayağı güzel bir özellik. Ee, gördüğünüz gibi canı e, azaldı. Canı azaldı gördüğünüz gibi. Bu arada burada bir efekt var. Gördüğünüz gibi bu neyden geliyor bilmiyorum. E, ha, bu galiba Iron Golem Pet de geliyor. Evet. Bu arada petlerin e, önüne e, böyle mouse imlecini getirdiğinizde özelliklerini falan da görebilirsiniz. E, mesela right click'te az önce gördüğünüz iki katına çıkartıyor. E, bu Purple'dır, Toggle'dır galiba item falan veriyor. Bilmiyorum. Favori Food'u da Iron e, Ingot arkadaşlar. U, e, R'ye basalım. Yapılış da bu şekilde. Bence yani Diamond hariç diğerleri sıkıntı değil de Diamond biraz zor bulunuyor. Hatta ne biraz, bayağı zor bulunuyor. Yani kolay gibi geldi. Ucuz gibi e, yapılışı. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde yapılıyor. Tekrardan bir Creative'e geçelim. Böyle silelim. Hatta e, özellik silinsin diye bir de kafanız karışmasın diye süt içelim. Evet, özellik de gitti. Şimdi devam edelim petlerimize. Daha bir ton, e, e, daha bir sürü güzel petler var bu e, modda. E, bir tane de ne gösterelim? Daha böyle sevdiğim bir pet olan Chicken Pet'i. Arkadaşlar bunu elinize aldığınızda zaten his, e, hissetmişsinizdir. Speed dört yani hız veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda adeta bir flash gibiyim. Çok normalden iki üç kat daha hızlıyım yani. iki üç kat değil yani. E, işte anladınız, hız veriyor öyle. Öyle söyleyeyim. E, favori food'u da e, şeymiş, seed'miş yani e, buğday tohumu. E, peaceful. Bu arada bunların e, yapılışlarını e, nasıl diyeyim, e, bulunuşlarını falan da gösteriyor. E, bakın mesela peaceful diyor. Ha yok, e, bulunuş değil de peaceful, barışçıl bir pet. Yani zararsız. Hani normalde de tavuk zararsız ya. Onu gösteriyor. Gördüğünüz gibi bunlar mobmuş zaten. Güzel. Bu özellikler de güzel. E, yapılışını da hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi Bunun da yapılışı evet biraz pahalı. Biraz pahalı, biraz ucuz gibi. Ortaya karışık. E, Chicken Pet'i de bu şekildeydi. Silelim. Anında gitti. E, başka petler var. E, mesela mesela ne gösterebiliriz abi? Bu neymiş? Zehirlendiğinizde e, zehirli et yediğinizde bir şey bu. Garip petmiş ya. Ha, şu peti göstermek istiyorum. Bu pet bayağı güzel arkadaşlar. Bu petin e, iki tane güzel özelliği var. E, bir tanesi arkadaşlar, tabii şu an gece olmadığı için hatta gece yapalım. Gece yapalım şöyle. E, time set night. Bakın gördüğünüz gibi gece görüşü özelliği veriyor. Zaten buradan görmüşsünüzdür. Ve arkadaşlar e, şöyle göstereyim. Creeper spawnlayalım. Creeper'lar bizden kaçıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Arkasını dönmeden kaçıyor. Evet. Birader sen nereye gidiyorsun? Birader sen nereye gidiyorsun? Evet. Ee, gördüğünüz gibi Ocelot Pet de bu şekilde. Güzel iki tane özelliği var. Bir tane daha var da onu şu anda çeviremiyorum. Ha yok, çev- e, balık yakalamamızı deniz e, suda nadiren balık yakalamamızla alakalı bir şey yazıyor burada. E, resipisine pardon resipisine de bakalım arkadaşlar. Evet. Gene pardon. Evet. Nedense heh, şöyle gösterelim. Ee, Ocelot Pet'in de yapılışı bu şekilde. Bu bayağı pahalı olduğunu söyleyebilirim. Yani balık, ha, bütün türlerden bulabiliyoruz balıkları. Evet, yapılışı da bu şekilde. Ee, şöyle X'e bastım direkt. Bu arada time set day'imizi de yapalım. Bunları da bir yok edelim. Ee, sonra bakalım bakalım bakalım. Başka bir sürü güzel petler var. Zaten evet, crafting pet var. Crafting pet'te arkadaşlar sağ tıkladığınızda aynı crafting gibi e, açılı, açılabiliyor yani. Güzel. E, yapılış e, yapılışından önce favori food'unu da göstereyim. Plex e, yani odun. Odundan besleniyor mantıken. Doğru. R'ye basalım. Gördüğünüz gibi resipisi de bu şekilde. E, bu en sevdiğim petlerden biri olduğu söylenebilir arkadaşlar. Sağ tıkladığınız anda, evet, sağ tıkladığınızda e, tabi elimde eşya yok. Şöyle bir X yazalım, X. Evet, şunu koyalım. otuz otuz level basabiliyoruz tekten.
Bakın tek de otuz level basabiliyoruz ya. Yani tabii <laughs> söylemeyi unuttum. Creative'deyim lan ben. Creative'de tabii otuz level falan. Ee, Survivor'da eğer otuz level'ınız varsa basabilirsiniz arkadaşlar. Yanlış bilgi verecektim az kalsın. Neyse. Yani sonuç olarak böyle aynı kitaplık gibi düşünün. Hani kitaplıkların olmadığı bir e, Enchanted Table düşünün ve elinizde olsun. Evet, biraz yanlış an- anlattım ama neyse. Evet, bu da böyleydi. Ee, başka çok fazla pet var ya. Başka çok hmm, başka başka çok tut, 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 tut. Bu meta pet var. Ha, Illuminati. Illuminati petini de göstermezsem olmaz. Ee, bu pet arkadaşlar sağ tıkladığınız anda evet, müzikle beraber gördüğünüz gibi random bir eşya veriyor yani Illuminati peti. Ee, random bir eşya veriyor. Bize de bunu verdi. Evet, basamak e, basamak verdi. Gördüğünüz gibi. Güzel bir e, pet. Yani en sevdiğim üç pet arasında bir tanesi e, Iron Golem pet, ikincisi Enchanted e, Table peti, üçüncüsü de bu. Bayağı güzel. Evet. Arkadaşlar yavaştan bitirelim. Ee, şöyle yani diğer petlerini artık siz incelersiniz. Ee, diğer petlerini artık siz incelersiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.